Sevgili Mutfak'tan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Mutfağımda bugün sizler için şekliyle, lezzetiyle şahane bir poğaça hazırladım. Poğaçamın yapımına iç harcıyla başlıyorum. Öncelikle 4 adet patatesimi hızlı haşlanabilmesi için küp küp doğradım ve üzerini geçecek kadar su ilave ettim. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesiyle haşlanmaya bıraktım. Patatesler haşlanırken diğer yandan da yemeklik doğradığım kuru soğanlarımı sıvı yağında biraz kavurdum. Üzerine salçasını ilave ettim. Tuz ve baharatlarını ilave ettim. Haşlanıp suyunu süzdüğüm patateslerimin üzerine ekleyip ezerek birbirine karıştırdım. İç harcımı tamamladım. Şimdi poğaçamın hamurunu yoğuruyorum. 200 milimlik su bardaklarıyla 2 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 adet tam yumurta, 1 adet yumurta akı, 1 yemek kaşığı şeker, 4 çay kaşığı tuz ve 1 paket mayayı karıştırma kabıma aldım. Çırpma teliyle bir süre birbirine karıştırdım. Malzemelerim güzelce karıştıktan sonra üzerine 4 su bardağı un ilave ettim ve yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başladım. Ardından 2 su bardağı un daha ilave ettim. Tabi azar azar, tek seferde değil, kontrollü bir şekilde ekledim. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Artı 2 yemek kaşığı kadar da hamurumu toparlayabilmek için ekledim. Kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur yoğurdum. Hamurunuzun aldığı un miktarı yumurtalarınızın büyüklüğüne ve ununuzun markasına göre değişebilir arkadaşlar. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ilave edin ununuzu. Çok sert bir hamur olmayacak. Oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olması yeterli. Yoğurduğum hamurumu dinlendirmeden önce ortadan ikiye, daha sonra da toplam 18 bezeye ayırdım. İlk tuttuğum bezeden başlayarak yavaş yavaş poğaçalarıma şekil vermeye başlıyorum. Biraz un serptiğim masamda merdane yardımıyla yaklaşık servis tabağı büyüklüğünde açtığım hamurumun yarısına kadar gördüğünüz gibi iki yanlarından birer santim boşluk kalacak şekilde yaklaşık 7-8 adet kesik atıyorum. Yarısına çizikler attığım hamurumun diğer yarısına da oda ısısında yumuşamış yağımdan yaklaşık bir çay kaşığı kadar her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Hamurun yağladığım kısmını dilimlediğim kısmın üzerine doğru dikkatli bir şekilde kapatıyorum. Hazırlamış olduğum iç harcımdan dolu dolu bir yemek kaşığı kadar alıp hamurumun tam ortasına gelecek şekilde bırakıyorum ve kaşığın tersiyle hafif üçgen şekil vererek iç harcımı yayıyorum.
Videoda da görüldüğü gibi yan taraflarını iç harcımın üzerine doğru dikkatli bir şekilde üst üste kapatıyorum. Ortaya üçgen bir şekil çıkıyor. Hazırlamış olduğum poğaçamı dikkatli bir şekilde pilelerini bozmadan masadan kaldırıp yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Bu aşamaları anlatmak biraz zor olduğu için sizlere daha iyi anlatabilmek için birkaç defa aynı işlemi tekrar tekrar çektim. Umarım faydalı olmuştur. Yaklaşık 7-8 adet kesik atıyorum. Bu kalınlık sizlerin isteğine bağlı değişebilir. 1 santim civarı kesikler çok daha şık duruyor. Altta kalan kısmı da birleştirin elinizle mümkün olduğunca. Ters çevirdiğiniz zaman da ek yeri tepside alta gelsin lütfen. Böylelikle poğaçalarınızın şekli çok daha şık duracaktır. Diğer taraftan ek yerleri de belli olmayacak. Ben sizlere fikir olması için bir kısmını patatesli harçla hazırladım. Birkaç tane de acukalı kahvaltılık sos sürerek, yağ yerine sos sürerek hazırladım arkadaşlar. İç harcı içinde peynir kullandım acukalı yaptıklarıma. Onların da görüntüsü gerçekten çok şık oldu. Sizler arzu ederseniz haşhaşlı veya zeytin ezmeli de hazırlayabilirsiniz. Fikir olması için sizler için birkaç tane yaptım bu şekilde ben. Patatesli harcımı da ben bol bol kullanmak için 4 adet patatesten hazırladım. Ama sizler bu kadar çok yoğun bir iç harç istemiyorsanız 3 patatesle de hazırlayabilirsiniz. Ve yine iç harcı için istediğiniz farklı herhangi bir malzemeyi de kullanabilirsiniz. Kıymalı olur, çökelekli olur. Hatta ıspanaklı bile hazırlayabilirsiniz. Börekle poğaça arası muhteşem bir lezzet oluyor. Denediğiniz zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi arkadaşlar. Unla açtığımız için börekvari bir lezzeti de hissediliyor yerken. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İnşallah sizler de çok memnun kalacaksınız. Görsel olarak da lezzet olarak da sofralarınıza gerçekten çok yakışacak. Benim yaklaşık 15 senedir vazgeçilmez tariflerimden, vazgeçilmez hamur ölçülerimden bir tanesidir. Ümit ediyorum sizler de çok memnun kalacaksınız. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Videolarımı paylaşarak tariflerimizin daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz.
Benden videosunu çekmemi istediğiniz tarifler olursa yorum kısmına yazın lütfen. Öncelik olarak onlara yer vermeye çalışırım elimden geldiği kadar. Sizlere fikir olması için hazırladığım acukalı poğaçalarımı da yavaş yavaş tamamlıyorum. Acuka sürdüğüm için bu poğaçaya katı yağ kullanmadım. Katı yağ kullanmak istemeyen arkadaşlarım için de fikir olsun diye yağ kullanmadan birkaç poğaça da o şekilde hazırladım. Videomun sonunda onları da göstereceğim size. Poğaça hamuruma eklediğim yumurtalardan bir tanesinin sarısını üzeri için ayırmıştım. Şimdi o yumurtanın içerisine bir tatlı kaşığı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı süt ilave edip güzelce çırpacağım. Hazırladığım harcı poğaçalarımın üzerine her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Acukalı olanları olabildiğince az yumurtalı harçtan sürdüm. Çünkü içinin rengi güzel belli olsun, daha net ortaya çıksın istedim. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız fırından çıktı. Şekilleri hiçbir şekilde bozulmamış, nar gibi kızarmış, çok güzel kabarmış. Harika mis kokulu poğaçalarımız artık hazır. Poğaçalarınızı fırına vermeden önce yaklaşık yarım saat 45 dakika kadar bulunduğunuz ortamın ısısına göre mayalanma süresi değişecektir. Kesinlikle tepsi mayası yapın arkadaşlar. Bu süreyi gözlemleyerek kendiniz belirleyebilirsiniz. Poğaçalarınız kabarmaya başladıktan sonra önceden biraz ısıttığınız fırında dediğim gibi altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişirin. Ertesi gün bile tazeliğinden hiçbir şey kaybetmeyen yumuşacık poğaçalarınız artık servise hazır. Bunlar da arasına katı yağ sürmeden hazırladığım poğaçalarım ama emin olun yağ kullanarak hazırladığım poğaçalarım hem lezzet olarak hem görsel olarak çok çok daha güzel. O şekilde yapmak isteyenler için de fikir olsun diye birkaç tane de o şekilde hazırlamıştım. Ama yağ kullanarak hazırlamanızı tavsiye ederim kesinlikle. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifte, yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.